otuz bir Mart Cuma günden herkese merhaba. Bugün ayın son günü. Öyle çok geniş de bir bülten yok. İrlanda Ligi var. Ben oraya pek oynamıyorum. Finlandiya Ligi var. Birkaç tane ligde playoff finalleri var. Karşılaşmalar. Ee, Arabistan Ligi'nde Kral Kupası final, finali var. Ee, yani bazı seçenekler var. Ben sadece Finlandiya Ligi'ndeki üç maçı değerlendirdim. Saat altıdaki. Bu üç maçın ben gollü geçe-, geçeceğini düşünüyorum. Yani bu maçlar üzerine alınacak ilk yarı sıfır buçuk üstler, toplam gol bir buçuk üstler, hatta iki buçuk üstler karşı gol var seçenekleri büyük ölçüde gelecektir diye düşünüyorum. Ama ben ayın son günü olduğu için bir risk almak istedim. Ben bu üç maça da üç buçuk üst oynadım. Geçen ay sonunda da otuz Nisan'da da böyle bir şey yapmıştım. Kupon tutmaya çok yaklaşmıştım ama olmadı. Umarım bugün olur. O karşılaşmalar şöyle. Saat altıdaki üç karşılaşma Finlandiya'da. Inter Turku-Haka, S J K Seinöjoen-Mariehamn, Tampereen-Kuopion karşılaşmaları. Dediğim gibi siz bu karşılaşmada karşılaşmalarda gol bahislerini deneyebilirsiniz. İşte ilk yarı sıfır buçuk üstler, bir buçuk üstler toplamda olabilir. iki buçuk üst seçenekleri olabilir. Bazılarını iki buçuk, bazılarını bir buçuk yapabilirsiniz. Karşı gol var seçenekleri değerlendir-, değerlendirilebilir. Ben büyük oranda bu üç karşılaşmada bu seçeneklerin tutacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi ayın son günü olduğu için ben bu üç karşılaşmada risk almak istedim. Ee, yüksek orandan. Kuponumda tekrar diyeyim, otuz bir Mayıs günün kuponu Inter Turku-Haka üç buçuk üst, S J K Seinöjoen-Mariehamn üç buçuk üst, Tampereen Kuopion üç buçuk üst. İddaa nokta com'daki oranı on sekiz altmış bir. Dediğim gibi geçen ay sonunda yaklaşmıştık, olmamıştı. Bugün de ay sonu yine bir yüksek oran deniyorum üç maça. Umarım bu sefer gelir, kazanırız. Hepimize bol şanslar.